Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın muhteşem ve özel en güzel görüntülerinden, en özel paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Güzelliğiyle dolu muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşan başarılı oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntüleri en özel karelerinden hazırladım. Yepyeni videoları sizlerle görüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın.